Merhabalar. Öncelikle yeni yılda gönlümüzden geçen tüm güzel dileklerin gerçekleşmesini umuyorum. Dünyanın her yerinde huzurun ve barışın hakimiyet kurmasını diliyorum. Dilerim yeni yılda çok daha büyük mutluluklar, çok daha büyük heyecanlar, sayısız başarılar yaşarız. Safir'in yeni bölümleriyle her pazartesi gönlümüze taht kurduğu çok enerjik bir yıl olsun.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzur dolu, aşk dolu, başarıyla geçen masal gibi bir yıl diliyorum. Yeni yılınızı kutlarım.
Merhabalar, hepimize mutlu, sağlıklı, huzurlu, çocukların ve hayvanların öldürülmediği, barış içinde olduğumuz yeni bir mutlu yıl diliyorum.
Her yeni yıla girerken herkesin gerçekten bütün kalbiyle dilediği olumlu şeylerin, güzelliklerin, iyiliklerin gerçek olabildiği kadar gerçek olmasını diliyorum. Çünkü bazı şeyler bireylerin elinde olmuyor. Onlara şanslı bir yeni yıl diliyorum en azından. Gönüllerince bir yeni yıl olsun.
Yeni yılda herkese sevdikleriyle beraber huzurlu, mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum.
Acısıyla tatlısıyla bir yıl daha geride bırakıyoruz. Dilerim 2024 yılına sevdiklerimizle sağlıklı, mutlu ve huzurlu gireriz. İyi yıllar.
Hepinize aileniz ve sevdiklerinizle huzur, mutluluk ve sağlıkla geçecek yepyeni bir yıl dilerim. 2024 hepimize güzelliklerle gelsin.
Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Safir dizisinin oyuncularına yeni yıl təbriki geldi. Oyuncularımıza başarılar dileriz. Güzel güzel videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.